Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? O.
Günaydın, günaydın, günaydınlar. Süper FM'in süper ötesi, ballı kaymaklı dinleyicileri, günaydın.
Zuhal Topal'ın günlüğü başladı.
Sana da günaydın Mustafa.
Günaydın Zuhal, ne haber?
İyilik, sağlık çok şükür. Senden ne haber?
İyi ben de, keyfim yerinde. Böyle yayından önce genel müdüre bir toplantı yaptım biliyor musun? Önümüzdeki günlerde kendi programıma başlıyorum.
Hadi kendi programına.
Evet, Mustafa Kotan'ın bazukasını işte. Ya.
Allah'ım yarabbim, ben bu kuntiyi ne yapacağım? Gene başladık. İsim konusunda emin misin Mustafa?
Vallahi Mustafa Kotan'ın çıngıraklı yılanı da olabilir diye düşünüyorum da yani.
Mustafa Kotan ve içi tavuk döner dolu göbeğine ne dersin?
Ya aslında isim bir şekilde bulunur be. Ben formatı düşünüyorum. Ya yanıma oturtacağım bir kuntik, basacağım kalayı sonra.
Ama iki kuntik bir ipte oynamaz arkadaşım, dikkatli olasın.
Oynatırız Zuhal.
Ay gene başladın sabah sabah, bismillahirrahmanirrahim.
Zuhal bir aydır yoktuk, ne yaptın? Yaz tatilindeydik.
Ya biz değil, asıl dinleyicilerimiz ne yaptı bizsiz? Ben çok merak ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Evet, bir ay bir yaz tatili verdik biz de kendimize. Biz vermedik tabii, sağ olsunlar izin verdiler. Biz de tatil yaptık işte çoluğumuzla çocuğumuzla. İşte gene geldik kürkçü dükkanına geri döndük.
Sağ olsunlar benim mesajlarını yalnız bırakmadılar.
Aa, sana mesaj mı attılar?
Çok karlı bir işmiş bu ya.
Gerçekten nasıl yani? Ne açıdan?
Hiç, arada böyle birkaç radyo dinleyicisiyle buluştum.
Ha.
Güzel zamanlar geçirdik, eğlendik, sohbet ettik.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Muhteşem. Özledin mi radyoyu Kuntik?
Ben özledim biliyor musun ya? Hiç özleyeceğim aklıma gelmezdi.
Ben de özledim.
<laughs>
Valla benim de seni özleyeceğim aklıma gelmezdi ama seni bile özledim, düşün yani.
Denize girdi.
İnsan alışınca belli belli maşallah Fedon gibi olmuşum.
Ondan.
Beyaz pantolonu da çekmiş üstüne, bir görmeniz lazım Süper FM dinleyicileri.
Fedon'a buradan selam olsun.
<laughs>
Vallahi denize girdim, güneşlendim.
Evet.
Ona dinlendim, çok dinlendim.
Yaydın yani, kavun karpuz yata yata derler.
Aynen, vallahi hiçbir şey yapmadım.
Maşallah göbek olduğundan daha ihtişamlı bir şekilde dönmüş.
Zuhal bak, ilk defa sana katılıyorum bir konuda.
Gerçekten mi? Çok sağ ol.
Vallahi kilo aldım.
Aa, hiç belli olmuyor. Nereden çık? Yok canım, vermişsin valla. Tığ gibi erimişsin. Ne yap? Rejim mi yaptın?
Vallahi biraz yemeği fazla kaçırdım.
Sanki biraz.
Evet, bombalar var, böyle bir sürü yeni kankalarım oldu bir ayda.
Ay gerçekten de geçen gün sağ olsun. Telefonu kapatır mısın Mustafa arkadaşım?
Evet, sabahın köründe kim arıyor?
Alış artık, tekrar radyodayız.
Bak bilinmeyen numara bir de.
Açma bilinmeyen numaraları, ne olur bilinmez. Bakın arkadaş arkadaşlarına bir yenilerini katmış. Kimlerle kanki olmuş birazdan birazdan dinleyeceksiniz efendim. Kendisi sağ olsun bir ön konuşma yaptı bana geçen gecenin bir yarısı arayıp 1 saat 45 dakika. Teşekkür etti telefon operatörü.
2,5 saat mi konuştuk?
Gibi galiba.
İkinci saatte telefon kapandı.
Kapan kendi kendine durdu, bir yeter, bir durun, bir nefes alın dedi. Yok yok, gerçekten keyifli bizim sohbetimiz. Evet efendim başladık Zuhal Topal'ın günlüğü cayır cayır başladı. Efendim fişek gibi devam edeceğiz. Saat 9'a kadar biz Süper FM'deyiz. Siz de bir yere ayrılmayın. Birazdan geleceğiz efendim. Kısa bir şarkı arası.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal.
Ne?
Bir bakalım hangi bölüm başlıyor? En sevdiğim bölüm.
Eyvah, hangisi?
Zuhal Topal'la ilişki durumu.
Ha iyi, tamam, bunu ufak sıyrıklarla atlatabiliriz.
İzmir'den Sezen sormuş.
İlk sorumuz gelsin. Işınla sıkati.
Zuhal Hanım, kocam Rusya ile barışmamızın şerefine 3 gün üst üste havai fişek patlattı.
Oh.
Şükrü sen ne ara uluslararası ilişkilere bu kadar merak saldın diye soruyorum. Cevap veremiyor abla. Bu sessizlik beni korkutuyor. Sizce ne ara saldı bu adam?
Vallahi belli ki bir ara salmış şekerim.
Ne salmış olabilir Zuhal?
Merak salmış Mustafa. Sence ne salmış olabilir?
Vallahi bilmiyorum, söz konusu Rusya olunca.
İşte böyle içiniz dışınız pislik ya. Öf.
Ya ne olmuş ya, adam havai fişekle kutlamış, hakkını vermiş ya. Keşke ben de katılabilseydim.
İyi bari sevinçten balkondan falan atlamamış. Tövbe yarabbim.
Ben de şey yaptım ama biliyor musun? Böyle cama çıkıp bağırdım Rusya'yla barışınca.
Hadi bekleme yapma ticari.
Manisa'dan Gülsüm sormuş.
Ha Gülsümcüm.
Demiş ki Zuhal'cığım aşkım benim. Öncelikle tekrardan hoş geldin radyolarımıza. Gözümüz gönlümüz açıldı sayenizde. Türk erkeklerinin aşk konusunda sürekli atıp tutmasına rağmen iş icraate gelince kertenkele görmüş manda yavrusu gibi kalmalı nasıl yorumluyorsun? Türk kadınının bu çilesi ne zaman biter sence?
Öncelikle hoş bulduk Gülsümcüm. Çok teşekkür ederim. Canım benim, sağ ol, var ol. Bunları böyle kabul etmek gerekiyor demek ki şekerim.
<laughs>
<laughs> Ne oldu Mustafa, ne oldu? Niye öyle kaldın? Öbür soruya geç, öbür.
Bir şey, aklıma bir soru geldi.
Ne, sen sor hadi.
Her ilişkide niye hemen lafı evliliğe getiriyor kadınlar?
Ne olacak yani evlensen?
Bu yaz da ne çok düğün yaptı yalnız ha.
Bu yaz iyi düğün yaptı.
Herkes evlendi.
Metrekareye 2 düğün düştü. Bir sen kaldın benim başıma.
Ya
Yüzyılın yalnızı hala yalnız. O kadar yer geziyor. Bir sürü arkadaşları var. Çevre edinmiş gene. Bir tane bulamadı be.
harbi ya. Hele 2 hafta önce mi 3 hafta önce mi pazar günü günde 4 düğün vardı.
Uuu, yağmur gibi yağmış. Allah mutlu etsin.
Neyse, Allah tamamını erdirsin mi derler, ne derler?
Yok, tamamını ermiş oluyor zaten. Allah mutlu etsin derler.
İyi inşallah.
Evet, diğer soruya geçelim.
Gamze sormuş Esenler'den.
Ha canım.
Zuhal abla, yeni sevgiliyi ayarlamadan mevcut sevgiliyi terk etmek aldatma sayılır mı?
Ay Gamze'deki derde bak Mustafa.
Bence Gamze keyfine bakıyor.
Aman Gamzeciğim, tek derdim bu olsun be tatlım. Aa, yapmayın ama öyle şey. Ayıp ayıp.
Beni arasın, numaramı veriyorum. 504 400.
Hey o Mustafa zıbıtma gene. Buşt buşt.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sakin ol koca oğlan.
<laughs> Dur. Gamze yeni bir şeyler ayarlamak istiyor.
Ha.
Belki de beni ayarlar. Ne biliyoruz?
Ya senin ayarlarını ben bir yapayım da önce, ondan sonra sen bak fabrika ayarlarını geri döndüreceğim. Kısa bir ara veriyoruz efendim. Birazdan Zuhal Topal'ın günlüğü bütün hızıyla devam edecek.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü müthiş bir enerjiyle devam ediyor. Hasret kalmışız, özlemişiz sizi. İnşallah siz de keyif alıyorsunuzdur.
Bence alıyorlardır canım.
Senin şu söylediğinden sonra bu ses tonuyla alacakları varsa da bırakıyorlar ortaya yani.
Niye ya?
Hadi hadi uzatmayın. Bak ilginç bir haber var önümde. Konusu da şöyle. Türkiye'nin en uzun isimli kişileri.
Nasıl ya?
Bak hemen bir örnek veriyorum. Sevgili dinleyenler, Türkiye'nin en uzun isimli erkeği Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları isimli bir vatandaşımızmış.
Hay maşallah. Bu ne ya? Böyle kavgaya adam çağırır gibi. Bir daha söylesene, dur neymiş?
Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğlu. Ay bir yudum su içeyim.
Bir daha söyle.
Bir mola vereyim. Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları.
Bir daha söyle.
Allah Allah, ne diyorsun sen ya? Niye bir daha bir daha zaten zor söylemesi.
Adama bak ya. Sen tek başına kabine gibi adam ya.
Herhalde beyefendinin babası kimseyi kıramamış ailedeki. Hani çocuğun ismi şu olsun bu olsun diğer kafadan bir ses çıkın ya. Herhalde böyle bir şey ortaya çıkmış.
Bence babası direkt şov yapmış Zuhal.
Bu arada Türkiye'nin en uzun isimli kadını da Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları'nın beyin Nebioğulları beyin kızı olan Aybike Güliz Enzer Yağmur Eflin Nisa Nebioğulları. Hu!
Bence bunların var ya kesin psikoloğa görünmesi lazım. Bu ne ya? İnsan işi değil be bu.
Hakikaten insana böyle isim mi konulur ya? Okulda falan sıkıntı çekmemiş midir bunlar?
Hocam.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Bak bak.
Ne geliyor?
Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları saçımı çekiyor.
<laughs> İsim bitene kadar karnı almışlardır zaten.
Bu ne lan? O zaman izninle ben buradan bir o uzun isimli beyefendiye bir şey sesleneyim mi?
Bak bak söylemeye üşendi, seslen ama çok uzatma.
Dur sesleneyim mi?
Zaten isim uzun.
Lan zaten adını uzatan uzatmış. <laughs> Bunun çoğu adı mı kalmış be?
Hadi seslen seslen.
Sayın O adam işte. Uzun.
Hayır, ismini söyle.
Neydi la dur. Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları.
Yemek tarifi gibi.
Yuh. Tam olarak bu neyin peşinde? Bize valla bana bir söz. Amacı ne bunun ya? Ne oluyor burada ya? Bak bak bak. Bir de kendi ismi yetmemiş, bir de kızının adını uzun koymuş ha bak. Aybike, Güliz, Enzel, Yağmur.
Yedik mi ilk programın ilk trolünü? Bu nerede bu? Yazın pusuya mı yatmış? Kuma mı gömmüş kendini? Nereden çıktı bu?
Sen dur. Bir aydır sus sus sus. <laughs> Ya yapılır mı bana bu ya?
Yeter. Bir de tam ismi söylüyordu. Neyse neyse bir kısa bir bu uzun isimden sonra kısa bir şarkı arası verelim. Tövbe ya.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal, sana bir itirafta bulunabilir miyim?
Evet. Bulun.
Valla bu radyo bana niye geldi biliyor musun ha?
Ne?
Bak hiç mütevazi olamayacağım.
Hı.
Bir sürü sevenim var benim bu işten.
Heh, hadi bakalım geldik o mu bu mu köşemize. Göster ustalığını o zaman Mustafa.
Gönder o zaman Zuhal'cığım.
Sevgililik mi, flört etmek mi?
İkisi de birbirinden tatlı ya.
Ama hangisi daha tatlı?
Ya bak şimdi flört etmenin böyle güzel yanı birlikte olmamakla yetiyor ya.
Hı.
Ama ben böyle ilişki.
Terbiyesizleşme. Ne pisliksin sen, gene başladın edepsiz.
<laughs> Ya ben dokanmadıktan sonra ne yapayım?
Ben şimdi dokanacağım sana. Yılın dokunuşu olacak. Daha da kendine gelemeyeceksin. İflah olmayacaksın.
Ya bak bak bak. Harbi diyorum ya bak. Sevgililik bir yerden sonra böyle neye dönüyor? Kahve muhabbetine dönüyor ya.
Ha.
Yok ağda yapıyorum. Yok bilmem ne oldu.
Hayda, iyice pisleştin sen. Vallahi içindeki canavar çıktı ya.
Bak ben neler göstereceğim de program müsait değil.
Mustafa sen de müsait olma bence böyle şeyler için. Göreceğiz. Bak ben vallahi çok merak ediyorum.
Şeyi seçeyim. Dokanmalı flörtü seçeyim.
Bak sevgili dinleyenler, sizin için flört mü daha çekici yoksa sevgililik mi? Ben bunun cevabını Mustafa'nın son Instagram fotoğrafının altına sevgililik yahut flört olarak yaparsanız, yazarsanız çok güzel olur. Bak isteyenler nedeni de yazarsa dadundan yenmez, bu gelir bize hava atar.
Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Hayır.
Ama söylemek mecburi.
Hayır.
<laughs> Yalvarırım izin ver.
Programın ismi benim Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Vallahi arkadaşım izin ver.
Mustafa
Bak bir şey söylemem lazım.
Söyle söyle.
Bu Instagram daha terbiyeli bir yerde.
Ha?
O Snap'te bana gelen fotolar.
Ay seni sinebine tüküreyim.
Adresimizi verelim o zaman yazsınlar. Benim Mustafa Kotan Snap'te, Instagram'da.
Verelim efendim. Ben sinep minep kullanmıyorum. Ben efendim bildiğiniz hasbihal Zuhal Topal.
Ama girmelisin ya. Annemi gördün zaman.
Girmiyorum. Gördüm. Dur onu birazdan söyleyeceğiz, kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Ay ay Mustafa Kotan'ın annesi Şükran teyzeciğim. Ellerinden öpüyorum. Sen ne güzel arı olmuşsun öyle.
<laughs> Annemin en büyük zevki biliyorsun. Bana şey diyor. Bu Snap'i yeni keşfetti o.
Evet.
Hadi arı olalım dedi.
<laughs> Ay canım benim.
Birinde görmüş. Ondan sonra ben de tamam dedim, hani arı falan olalım.
Hı.
Bir hafta sonra ben daha görmeden ördek olalım diye tutturdu.
Ayda.
Sen kaç yaşında kadınsın? Senin ne işin var Snap'te anne diye.
Ne güzel eğleniyor işte, iyi yapmışsın. Peki ilk sorun geliyor. Mustafa Kotan postasına denk geldik bu arada, farkında mısın?
Aa, heyecan yaptım, dur.
Yapma, çabuk geçeceğim zaten, hemen kısa tutacağım.
Hayır ya, vallahi ya, dur.
Peki ilk sorun geliyor. Davutpaşa'dan Atilla diyor ki: Mustafa, geçen hafta sonu kayınçomla bizim evde buluşup sırt ve göğüs kıllarımızı aldık karşılıklı. Tövbe yarabbim. Bizim kayınço dayanıklı adammış maşallah. Çekiyor çekiyor bana mısın demiyor. Ben çekiyorum çekiyorum, benim gözler resmen şeker kız kendi gibi dolmaya <laughs> başladı. Resmen rezil oldum. Sen nasıl bu işi hallediyorsun? Bir dahakine rezil olmamam için önereceğin taktikler neler demiş. Al sana uygun bir soru.
Bu gerçek mi?
Ay yalan mı atacağım işte bu yaştan sonra sana, al yazıyor önümüzde.
Ne yapacağım şimdi ben burada göğüs kılları nasıl alınır onu mu anlatacağım?
Vallahi hakikaten hiç girme o mevzuya ya. Vallahi kahvaltı yapanlar vardı sabah, kıldan tüyden bahsetmeyelim. Ayrıca senin çok...
Atilla bana özelden yazsın.
Evet senin çok güzel bu konuyla ilgili bir lafın vardır her zaman zaten.
Kıl dalında güzeldir. Öyle ama yalan mı?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Peki Mert Erden Kemal diyor ki: Mustafa abi sevdiğim kıza havuçlu kek yapmak istiyorum. Sen de kız düşürme garantili havuçlu kek tarifi varsa verir misin?
Vermem.
Yok mu yoksa vermez misin?
Ya var da vermem şimdi. Ne bu ya? Bir manitasyon düşünmelik böyle havuçlu kek tarifimiz var. Onu mu ortalığa saçacağım Allah aşkına ya?
Havuçlu kek bir işe yaramaz arkadaşım, ben sana söyleyeyim, bu cevap veremiyor doğru düz de. Çikolatalı kek yap bari, her zaman işe yarar, kızlar çikolata sever. Son sorun geliyor Mustik. Hasan diyor ki: Mustafa, karım beni pandam diye seviyor. Başlarda sevimli mevimli diyordum, bir şey demiyordum. Ama şimdi yani panda dediğin de bir ayı sonuçta, estağfurullah. Sence bu kısmına takılmamam mı gerekiyor? Sevgilin seni pandam, minik pandam, tipe bak kucu kucu tam bir pandasın diye sevse tavrın ne olurdu diyor.
Vallahi ya keşke olsa da sevse ya. Ya bence olduktan sonra nasıl sevdiğinin bir önemi yok Zuhal'cığım.
Sen hiçbir kriterin olmaz be adam.
Zuhal bak, bana sadece karşındakinin dişi olması yetiyor. Ne kriterim olsun?
Allah seni ne yap? Tövbe yarabbim. Efendim bir kotan postasından maalesef bu şekilde sonuna geldik. Yani Mustafa'ya sormak istediğiniz soru varsa yazmayın. Kaldıralım bu köşeyi. Allah aşkına yazmayın ya.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü yurttan ve dünyadan derlediğimiz Tırtovski haberlerle devam ediyor.
Ne var, değişik bir şey var mı?
Var var. Mengen Devlet Hastanesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan Tahan Taylan Eraslan bahçede bulunan otomobilinin kaputunu açarak motorunun yağını değiştirmek istemiş.
Aa.
Ya Eraslan <laughs> ne kadar heyecanlandı motor deyince.
Motor dedi ya, bir kaldım.
Eraslan gördüğü manzara karşısında şok oldu. Motor kısmında yaklaşık 3 metre yılanı <laughs> gören sürücü korku içinde aracından uzaklaştı.
Aa! Anakonda mı görmüş adam? <laughs>
O ne demek, nasıl 3 metre yılanın ne işi var kaputun içinde?
Sen yılana bak. Ben yılandan çok korkuyorum.
Aa! Geçtiğimiz hafta yine aynı hastanenin bahçesinde güvenlik görevlisi Turbe, güvenlik görevlisi olarak çalışan Hakan Cinköse'ye ait otomobilin motor kısmından 2 metre yılan çıkmış.
Tıs! Bu ne be? <laughs> 3 metre etti mi 5 metre sana?
Oğlum ayrı ayrı iki yılanı birleştirme.
O, nasıl ölçüyorlar?
Oğlum 5 metrelik Semallahü limel hamide diye 5 metrelik yılan. Afrika'da mı yaşıyoruz daha neler? Sine yani zavallılar tırsmışlar tabii ki yani.
Tırsmaz mısın? 2 metre yılan diyorsun.
Sen ne...
Kobra mı acaba? <laughs>
Bilmiyorum. Allah koru ya Rab, geçmiş olsun. Efendim bir haberimiz de Japonya'dan. Japonya'nın Kanazawa kentinde yaklaşık 30 üzüm tanesinden oluşan salkım müzayede yoluyla satılmış. Japonya'da meyve fiyatları oldukça yüksek malumunuz. Özel yetiştirilen meyvelerse yüzlerce dolara alıcı bulabiliyormuş.
Vay babayın kıllı kemiğini, bu ne be? Vallahi bu Japonlara yazık he.
Hakikaten bir salkım üzüme 30 bin lira vermişler ya.
Ya bunlar da para var diye kekleniyorlar, ben sana söyleyeyim.
Keklemiyorlar, üzümlüyorlar.
Oo, şaka yaptınız galiba.
Aa! Efendim isterseniz kısa bir şarkı arası verelim. Sizler de bir çay molası vermiş olursunuz. Ben orada Mustafa'nın fabrika ayarlarıyla bir oynamam gerekiyor. Hakikaten kendine gelmesi lazım. Şu yaz modundan çıkması lazım.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Hanımlar kulaklarınızı hoparlörlerinize yapıştırın.
Hanımlarla baş başa köşemiz başlıyor.
Efendim sizin için mükemmel, basit, ucuz, böyle hayat kurtaran tüyolar vereceğim. Vallahi billahi.
Hocam bugün hangi konu işleyeceğiz?
Efendim estağfurullah, bugünkü bölümümüzde güzellik adına oldukça mühim, yüzü çerçeveleyen, ifadeyi belirginleştiren kaş aldırma işlemini işleyeceğiz.
White ve bu güzelliğin 4 işleminden biri Zuhal.
Teşekkür ederim, bu kadar da değil yani, abartma. Efendim kaş aldırma süresi nasıl uzatılır? Birkaç gün içinde yeniden çıkmaya başlayan kaşları bertaraf etmek için neler yapmak gerekir? Hepsini 4 adımda anlatacağım. Endişeye mahal yok, telaş etmeyin.
Sen zaten millet bir çıldırıyordu kaşları nasıl çıkacak diye.
Ne var hanımlar?
İyi oldu.
Ama ne var hanımlar merak ediyor. Son yıllarda ne kadar çok kaşçılar maşçılar çıktı bilmiyor musun?
Biraz da beni merak etsin bu kadınlar ya. Yemin ediyorum ya.
Efendim öncelikle cımbızı çok kullanmayın hanımlar.
Sallama mı? Neyse.
Çok kullanmayın cımbızı. Tekrar kullanmayın da kıllanmayın da.
Kıllanmayın mı? Ha.
İşte kullanmazsanız kıllanmazsınız.
Hı.
Efendim tekrar kuaföre gitmeden önce böyle daha belirsiz ve hafif kılları da almayın. Yani bunun yerine kalın ve dikkat çekenleri hafifçe toparlayın.
Bu erkekler de böyle keban barajı gibi kaşlarla devam etsinler. Vallahi erkeklerin şanını da almasınlar be. Erkek kaş alır mı ya?
Bakın dikkatlice kesin hanımlar. Acil ve başa çıkamadığınız durumlarda önce bir kaş fırçasıyla yukarı doğru tarayın. Sonrasında makas ile fazlalıkları, çıkıntıları toplayın. Dümdüz kesmektense bölgesel hareketlerle hareket etmekte yarar var.
Erkekler aşağı doğru tarasınlar ki böyle zengin gösterir.
Bakın vallahi bu makas kullanımı önemli. Bir kere ben kaşımı kesin diye gözümü kestim.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi? Bakın sevgili Süper FM'le şimdi inanmayacaksınız emin ederim.
Hatırlıyorum vallahi.
Yani insan gözünü nasıl keser derler. Göz doktoru da aynı şeyi söyledi. Zuhal Hanım yani gözüne fırça sokan, kağıt sokan, kalem sokan, işte rimel sokan gördük ama makas sokanı ilk defa görüyoruz dediler. Bir tane kaşım böyle pırtlamış yukarıdan, af buyurun. Onu dedim alıvereyim. Aynada tabii ters açı, sen gözüme bir sokmamla gözüm gözüm ay gözüm gözüm diye. Ay vallahi azıcık daha öteye gelse maazallah gidiyordum.
Allah korusun.
İşte tedavi medavi oldum. Onun için hanımlar öyle siz kendi kendinize kaşınızı gözünüzü oynamayın.
Halbuki senin çok uzun kaşın da yok ya.
O bir tane çıtlamış oradan, pırtlamış bir tane.
Niye acaba?
Bir sor kendisine istersen.
Seni çok özlemişim, onu fark ettim.
Ben de seni hiç özlemediğimi fark ettim.
Niye ya?
Bu maraton nasıl sürecek bu kadar bilmiyorum yani. Ta bir kışı geçireceğiz dile kolay koskoca sonbaharı, kışı, ilkbaharı, belki yazı.
Niye? Ne güzel işte ya. Ama ya bir şey söyleyeceğim, biz yapmayacağız da kim yapacak bu programı ya?
Bilmem. Vardır belki senin yerinde gözü olanlar, yok mudur?
Kim? Benim alternatifim olabilme ihtimali var mı ya?
Yok canım, dünyada sen teksin ve tek kalmalısın. Onun senin çoğalmaman, ürememen lazım Mustafa.
Vallahi bir evleneyim de çocuğum olsun istiyorum ya.
İnşallah, valla ben de istiyorum arkadaşım, şaka maka.
Bana benzeyen bir çocuk düşünsene.
Senin bile bir çocuğun olmalı. Sana benzeyen amca, amca.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme.
Aç sesini sen de dinle.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'ın günlüğü kaldığı yerden devam ediyor.
Vallahi kıvılcım çıkarıyoruz, kıvılcım.
Ay sen çok zekisin. Daha evvel söyleyen oldu mu Mustafa?
Vallahi oldu tabii canım, olmaz olur mu?
Vallahi Mustafa'ya çok değerli tiyatro sanatçılarından tiyatro yönetmenliği teklifi bile geliyormuş.
Ay.
Ne a?
Konuda konuşuyorsun.
Gizlimiz saklımız mı var bizim seyircilerimizle aramızda Mustafa?
Niye söylediğim şeyleri söylüyorsun burada?
Ama bu güzel bir şey, övün diye söylüyorum.
Vallahi bilmiyorum. Aklıma şimdi ben hemen havaya giriyorum diye.
Evet. Kenneth Branagh aramış. İngiltere'nin önde gelen oyuncularımız.
Shakespeare aradı.
Ay 4 rahmetle analım, 400. ölüm yıl dönümüymüş çeşitli festivallerle.
Öldü mü Shakespeare?
Neyse Mustafa cıvıma Allah aşkına yeter ya.
Geldik o mu bu mu bölümümüze. Soru geliyor, iyi düşün.
Buyurun. Zuhal, yeni kankamı açıklıyorum sana. Boş ver ya. Ne bölümü ya?
Aa, bir dakika, yeni bölüm yapacağız, izin verme. Hadi açıkla kimmiş yeni kankan? Havana at hadi.
Bülent Ersoy.
<gasps> O kadar.
Diva!
Vah. Diva. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen o kadar laf söyledin. Seninle nasıl konuştu anlamadım.
Bir itiraf ediyorum buradan. Bak bana bak, duyan kimse söylemesin sakın Bülent Ersoy'a.
Evet. Yok, kim söyleyecek biz bize şurada.
Herhalde benim radyo programı yaptığımı bilmiyor. Ciddi söylüyorum ha.
Bence bunun için dua et, iyi ki bilmiyor.
Zuhal çok sevdim.
Valla. Neler yaşadınız?
Vallahi sevdim. Önce nereden kanka olduğumu da söyleyeyim.
Evet, nereden kanka oldunuz?
Bu Show TV'de program yapıyoruz ya, Demet Akman programı.
Evet, evet, evet.
Şimdi nasıl aklımıza geldiyse şaka yaptık Bülent Ersoy'a.
Evet.
Ondan sonra bir kanka olduk. Tek benim
Zaten seni bir insanın bir kez görmesi yeterli kanka olması için. O kadar etkileyicisin ki.
Zuhal çok sevdi.
Şarmın var.
Çok sevdi.
Evet.
<laughs> O ne be? Hiç işte Bülent Ersoy Diva ile öyle arada konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz.
O kadar.
Benim radyo programı yaptım, bence kesin bilmiyor.
Bence de bilmez. İnşallah duymaz.
Bilse bana öyle davranmazdı zaten.
Bence de, ben buradan Bülent Hanım'a
Hayır, bir seslenme ya. Çok zeki yalnız.
Çok zeki değil mi?
Çok. Ve mesela Bülent Ersoy'la tanıştığım zaman neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi?
Asla boşuna olmamış yani.
Sen deli misin? Koskoca Bülent Ersoy yani. Sonuçta başka bir ülkede de dünyaya gelse hakikaten dünya starı falan da olabilirdi yani.
İmkansız yani.
Baş başına bir ikon.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bana çok güzel şeyler söylüyor mesela.
Ben çok beğenirim seni.
Arada muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz.
Vay, seni sevdi.
Evet, inşallah biz de beraber buluşacağız.
Öyle mi?
Tabii güzel bir organizasyon yapacağım.
Yap bakalım.
Zuhal şey ya, mesela ama fazla akıllı be.
Oğlum şarkı mı söylüyorsun? Niye öyle tuttun mikrofonu?
Özlemişim <laughs> mikrofonu.
Mikrofonu hakikaten şarkı söyler gibi tutuyor. Allah'ım ya Rabbim. Peki Mustafa'nın diğer kankilerini de öğreneceğiz. Çok sürpriz isimler var. Ama önce kısa bir araya ihtiyacımız var efendim. Zuhal Topal'ın günlüğü devam edecek.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna, hoppa. Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü sağa sola kıvılcımlar çıkara çıkara devam ediyor.
Oley to momento.
Ne oldu Kuntik?
Vallahi gaza geldim he.
Önemli, önemli. Gelebilirsin, güzel oluyor. Peki şu an seni bilime doyuracağım bir haber var desem önümde. Bakarım bir şey anlayacak mısın?
Ben anlarım Zuhal, zehir gibi adamım ben ya.
Evet, zehirsin, hepimizi zehirliyorsun. Poison! Poison! Senin boyun poison devirmesin. Aa, güzel oldu bu.
Bak tane tane anlatıyorum. Konumuz satın alınamayan bir şey. Öyle düşün. Ne olabilir?
Vallahi benim ruhum.
Ya bana ne senin ruhundan ya.
Ondan sonra Zuhal, bedenimi satın alabilirler ama ruhumu asla.
Bak. Öf öf cıvıttın gene ya. Bir get, bir get. Allah aşkına dur. Bak bilim adamlarının yaptığı araştırmaya göre önümüzdeki yılın ilk gününde yeni yıl kararlarınızı kesinleştirmek için fazladan bir saniyemiz olacakmış.
Bir saniye ne be? Kime yetecek bir saniye ya?
Sebebi şuymuş, bak bir dinle. Saniye bazında bakıldığında gezegenimizin dönme hızı değişkenlik gösteriyormuş. Büyük ölçüde ayın yer çekimi kuvvetinin üzerimizdeki etkisi... Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Senin böyle işini çok ciddiye alma.
Evet, senden en büyük farkım bu. Ben işimi ciddiye alıyorum.
Ama bırak goy goy yapalım. Ne olacak?
Ne goy goyu ya?
Ne söyledin sen ya? Ne bileyim adamı ya.
Aa bu ne? Mustafa bu ne? Aa üstüme iyilik fit.
Beşi bir yerde.
Bunu sana kim aldı?
<laughs> Uzun zamandır görmemiştim. Çok iyi oldu.
Şu an önümüzde bir ilginç bir hediye var, Mustafa'ya gelmiş.
Ha, ilginç hediye de çok yakın bir arkadaşım almış. Dün eve geldi. Ondan sonra ben de getirdim bugün.
Değişik bir mum bu. Mumlar gelmiş ama çok değişik. Hiç böyle bir mum görmemiştim gerçekten de.
Hani şeytan var ya, bunu yakmaya kıyamazsın. <laughs>
Bence de yakma, süs diye kullan. Çok şirin. Yurt dışından almış galiba. Ben buralarda hiç böyle bir şey görmedim.
Yurt dışı canım herhalde.
Seni de seviyor galiba bayağı.
Birisi yurt dışı.
Seni yurt dışı da sever. Sana ne demeye çalışmış acaba bu arkadaşım, bu hediyeyle nasıl mesaj vermiş olabilir?
Beşi bir yerde demiş. Bir de renkleri de orijinal.
Çok orijinal.
Böyle değişik bir mum söyle.
Şu pembe olanını gördüm de hiç mor ve turuncu olanını görmemiştim.
Ben hiç pembeyi de görmedim. Sen nerede gördün ya? Ben de görmedim pembeyi hiç.
Gene yurt dışına gitmiştim de bir gün orada gördüydüm.
Ama güzel, bunları yakmaya kıyamam ya.
Yakma yakma, süs zaten onlar.
Vallahi evin en güzel köşesine koyacağım.
Süs mumlardan gelmiş gerçekten.
Ama çok küçük.
Ama sen de idare et artık. Yurt dışından getirmiş, bavula nasıl sığdıracak daha büyüğünü?
Bunu var ya. Bunu yaksan 3 saniye <laughs> sonra gider.
Bir şey söyleyeceğim, resmini çek Instagram'a koysana.
Instagram'a koyamam.
Koyma zaten, bence de koyma.
Koyamam. Snap atarım ama.
Aa, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Ne olduğunu farkında mısın? Yayınımıza başladık, tekrar sahalara döndük ve ilk programımızın sonuna geldik bile.
Aa, ne çabuk bitti ya.
Evet, başladık da bittik bile sevgili dinleyenler. Süper FM dinleyenlere Zuhal Topal'ın günlüğü bugün itibariyle başladı. Yarından itibaren yine saat 7 ile 9 arası Süper FM'de olacağız. Sizleri de bekliyoruz Zuhal Topal'ın günlüğüne. Sorularınızı, eleştirilerinizi, beğenilerinizi lütfen Instagram hesabımızdan, Twitter'dan da Zuhal'in günlüğünden iletebilirsiniz.
Benim de Mustafa Kotan. Araya gireyim de.
Şimdilik bizden bu kadar. Yarına kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.